Sevgili teraziler, bir bakalım sizleri Nisan ayında neler bekliyormuş. Güneş Koç burcunda olacak yirmi Nisan'a kadarki süreçte. Bu da sizin köşe evlerinize güzel bir destek atacak. Özellikle ilişkileriniz, işbirlikleriniz, davalarınız, danışmanlıklarınızla ilgili alana kendinizi ortaya koymak, kendi duruşunuzu, kendi karakterinizi ortaya koymak, ben bunun böyle olmasını istiyorum dediğiniz ne varsa kendinizi ifade etmek, kendinizi kanıtlamak adına size çok güzel bir destek atacak. Sonra tam da bu alana artık Venüs de yerleşiyor. Venüs'ün buraya yerleşmesi tam da bu bahsediyor olduğum alanlara bir parasal destek, kalite, cool bir duruş, güzel görünmek, yakışıklı görünmek, kaliteli görünmek konusunda güzel bir destek atacak. Ve aynı zamanda ilişki evine bir ilişki gezegenin yerleşmesi, e, işbirlikleri alana bir para gezegenin yerleşmesi, davalarınızın olduğu alana pozitif bir gezegenin yerleşmesi size bu alanlarda artı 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 destek sağlayacağını göstermektedir. Ve yine Venüs'ün buraya yaptığı bir açı sizi güzelleştirmek, sizi yakışıklı hale getirmek, sizin kalitenize kalite katmak, kendinizi ortaya koyabilmek adına çok güzel bir destek atacağını bilmenizi istiyorum. Sonra e, Venüs buraya beş Nisan'dan sonra geçiyor. Düşünsenize Nisan ayı boyunca böyle bir etki verecek. Harika bence. Sonrasında Satürn-Mars kavuşumunu yaşıyor olacağız Balık burcunda ve bu durum on dokuz Nisan'a kadarki süreci göstermekte ve sizin için çalışma koşullarınızın olduğu alanı gösteriyor. Bu da şu anlama gelmektedir. Çalışma koşullarınızda birlikte çalıştığınız insanlar, bu alt çalışanlar olur, üst çalışanlar olur. Çalışma hayatınızda güçlü, farkındalıklı, sorumluluk gerektiren ve sorumluluk da alırsanız size pozitif yönde bir rütbe vereceğini, bir etiket vereceğini göstermektedir. Sanki bir taşın altına elini koyman gerekecek ve o eyleme geçmen gerekecek. Burası aynı zamanda sağlık alanına bakıyor olduğu için e, sağlığınla ilgili, tedaviyle ilgili bir gündem varsa e, gerek fiziksel bir görüntü, gerek ruhsal bir sağlık, şifa alanında çok güçlü bir destek atacak. Burası evcil hayvanlarla ilgili alanı göstermektedir. Belki evcil hayvanınla varsa bununla alakalı ya da yoksa bununla ilgili bir hani bir hayvan beslemek ya da var olan hayvanının tedavisiyle ilgili güçlü destek atabilir veya evcil hayvanının doğum yapmasıyla ilgili bir şey olabilir. Bu da söz konusu görünüyor. Yine bu süreçte bir alım satım, bir alışveriş gündemin varsa ya da bir iş görüşmen varsa veya işte bir evini değiştirmek, ofisini değiştirmek, alanını değiştirmek, rutin hayatında bir düzeni değiştirmekle ilgili gündemin varsa bir sorumluluk alacağını gösteriyor. Hatta burası aynı zamanda yirmi bir Nisan otuz Nisan arasında da Mars-Neptün kavuşumunu yaşıyor olacak. Dolayısıyla bu alanda hayal ettiğin bir şey için eyleme geçmeyi verecek. E, bu konuda da destek atacak. Sadece belki işte e, Bir bağışıklık sisteminin hassaslaşması ile ilgili bir durum verebilir. Bu birazcık gölge tarafı olabilir. Tedaviyle ilgili eylemlerin söz konusu olabilir. Ama bu hani kötü gibi düşünme. Sanki bir konuda iyileşmek istiyorsun. Bir konuda o alanın iyi olmasını istiyorsun. Bunun için emek vermektir. Neptün hayal etmektir. Mars eyleme geçmektir. Tam da bu iş alanın, sağlıkla ilgili alanın, spor, diyet, beslenme de buna dahil. Rutin hayatındaki düzenin, iş değişimi, ev değişimi, evin içindeki değişim, ofisindeki değişim, bu, aracının değişimi, cihazların, aletin değişimi veya çok rutin kullandığım cihazlarındaki bir e, tamirat, tadilat gündemi de buna dahil. Özellikle suyla çalışan cihazlarına birazcık dikkat etmen gerekecek. Bunları gündemine aldığın ve emek vermek, hayal ettiğin bir şeyi onarmak, hayal ettiğin bir şeyi eyleme geçmek konusunda çok güzel destek attığın, aldığın bir zaman yaşayacaksın. Bir retromuz olacak bu süreçte, yirmi sekiz Nisan'a kadarki süreçte. Merkür Retrosu'nu sen ilişkilerin, davaların, danışmanlıkların, ortaklarınla ilgili alanını yaşayacaksın. Evliliğinle ilgili bir konu, eskideki bir dava, ilişkinle ilgili bir konu, eskideki bir defterin açılması ile ilgili bir durumun olacak ve sen çok başarılı olacaksın. Aklına koyduğun bir şeyi hemen yapmak isteyeceksin. Sadece buna dikkat etmen gerekecek. Merkür Koç Retrosu'nda aklına koyduğun bir şeyi yapmaman gerekiyordur. Bu, bu yüzden bir şeyi tekrar düşmene sebep olabilir. Sadece buna dikkat etmeni istiyorum. Ve sonra Güneş yirmi Nisan'dan sonra artık Boğa burcuna yerleşecek. Bu da senin hanende finansal kaynakların, tedavi gibi alanların, işte estetik, güzellik, kozmetik de olabilir. İşte finansal kaynakların banka, kredi, nafaka, miras, tazminat gibi konu olabilir. Veya işte bir şeyin ilişkin, cinsellikle ilgili bir konu. Buralara Güneş'in yerleşmesi buradaki farkındalığını artıracak ve pozitif yönde destek atacak sana. Ve Jüpiter-Uranüs kavuşumu yaşanıyor olacak yirmi yirmi bir Nisan döneminde. Bir anda beklemediğin, şaşırdığın pozitif yönde maddi manevi gücü ve güzelliği sunan bir şey olacak. Ve bu senin finans alanında gösteriyor. Bir iş gündemin olabilir, bir atama olabilir, bir para gelişi olabilir. Veya bir tedavi, estetik, güzellikle ilgili bir şey olabilir. Veya bir tadilat, tamirat olabilir. Konfor alanını güzelleştirmek olabilir. Cinsellikle ilgili, ilişkinle ilgili bir konu olabilir. Ne olursa olsun şaşırdığın, beklemediğin pozitif yönde bir yatırım, güçlü bir şey elde ettiğin bir durum olacak. Belki bu süreçte bir şey çıkıyor elinden ama seni güçlendirmek için çıkacak veya daha güzel, daha güzel bir şekilde dönmesini sağlayan bir şekilde çıkacak. Haberin olsun. Sonra iki tane duyurum var. sekiz Nisan'da güneş tutulması gerçekleşecek. E, güneş tutulması üç ay öncesi üç ay sonrası etkiliyor olacağı için belki sen bunu yaşadın ama Haziran ayına kadar da etkiliyor olacağı için yine bu ve buna benzer gündemler olacak. Peki ne olacak? Bu güneş tutulması senin ilişki alanında, evlilik alanın, işbirliklerin, davaların, danışmanlıkların, ile ilgili alanlarını göstermektedir. Belki bir avukatın, neyse artık mesleğin, patronun, baban, kocan neyse bunlarla alakalı ya da senin hayatında güçlü bir ebeveyn gündemi, bunlarla alakalı pozitif yönde yeni bir gündem olacak. Şimdi bu boşanmak isteyen insanları boşatabilir. Evlenmek isteyen insanları evlendirebilir. Bir ortağınla ilgili bir konu. Hayatına güçlü farkındalıkla yeni bir sayfa açmanı sağlayacak. Bu senin kendi alanına da çok güçlü bir şekilde etkileyecek. Statü verecek, etiket verecek, bir duruş verecek, oturmuş bir karakter verecek ve senin sözünün geçerliliği konusunda destek atan bir tutulma olacak. Ve bu aynı zamanda ateş evlerini çok etkileyecek. Yani senin için bir hedefini, kariyerinin çevresi veya işte hobilerini, yeteneklerini, aşk hayatını, çocukla ilgili alanlarını, eğitimlerini, alım satım konularını, alışverişlerini, taşınma gibi konularını, davalarını, hukuksal süreçlerini veya noter, imza, sözleşme gibi alanlara pozitif yönde destek atacak, bilgin olsun. Sonra yirmi sekiz, yirmi dört Nisan'da Akrep Dolunayı gerçekleşecek. dört derece Akrep Burcu'nda gerçekleşen bir dolunay olacak. Bu da seni iyileştirmeye geliyor olacak. Özellikle para hanende. Burada bir karar vereceksin. yirmi dört Nisan'ın bir hafta öncesi, bir hafta sonrası etkileyen bu dolunay bir karar vermeni sağlayacak. Bu senin bir tedaviyle ilgili bir şey de olabilir. Bir e, iş alanında ben artık bu iş yerine devam etmek istiyorum ya da ayrılmak istiyorum. Ya da ben mezun oldum, burada çalışmak istiyorum. Ya da ben artık burayı artık başka bir alanda çalışmak, başka bir alanda yaşamak, başka bir ilişkide yaşamak ya da mevcut ilişkimi evliliğe çevirmek ya da boşanmak ya da bir şeyi nafaka, miras, tazminat, banka, kredi bir şeyin sonuçlanmasını verecek ve bir karar almanı sağlayacak bu akrep dolunayı. Ben yine güneş tutulması ve akrep dolunayı ile alakalı ayrıca videolar çekeceğim. Kanalıma abone olarak o atıyor olacağım e, videolardan haberdar olabilirsin. Çok öpüyorum seni. Bir beğeni almak isterim ve henüz kanalımıza abone olmayan dostlarım için de bir abone ol butonu tıklayarak bana küçük tatlı bir destek atabiliyorsun. Yine bekliyorum seni. Yine geleceğim ben. Bay bay.